Merhabalar arkadaşlar. Bir bahar temizliği yapalım dedik. Bir öbür bir video çekmiştim, yarım kaldı. Tekrar başladık. İnşallah bu e, videomuz sonuç verir. Paylaşırım sizlerle. E, temizlik, hava çok güzel. E, dip bucak bir temizlik yapmıyoruz da sadece salon temizliği yapacağız arkadaşlar. Daha önce mutfağı, çocukların odasını falan temizlemiştik. Evet, sadece salon temizliği, minderlerini, koltukların minderlerini sildim. Ondan sonra e, koltukların tozunu alacağız. Şu büyük kışlık halı kalan rahatsız ediyor insanı. Günlük elektrikli süpürge tutmada kış eski halı olduğunda tozu çok çekiyor. Çok da zor bırakıyor. E, temizlemesi güç oluyor yani benim adıma. E, iç yüzünü e, elektrikliye verdik. Bir de dış yüz, e, ters yüzünü de vereceğiz. Ondan sonra da koltukları vereceğiz. Evet. Evet arkadaşlar. Evet, bakalım nasıl olacak.
Tarlayı aldın mı?
Ha,
Tarlayı nereye koyacağız?
onu bilmiyorum işte.
Bir
<laughs>
Şu merdivenin arkasına koyak be.
Ha?
Merdivenin arkasına.
Merdiven çıkar oradan. Merdiveni başka yere koyabiliriz. Eh. Oraya dayayalım. Evet arkadaşlar. Öyle halı çok kirli de değil, çok temiz de değil. Arada bir yıkadırsam sonbaharına doğru yıkamacıya veririm.
Geç abi geç.
Şimdi altın üstünü temizledik, sarıp kaldıracağız.
Ağır da ya.
<laughs> Ağır tabi.
Sen oradan oradan yok. İşin gücünü nasıl versin? Sen bu evin üyesi değilsin deriz.
Ha, değilsin. Hadi hadi bak seni kapı dışarı ederim. Benim oğlum, benim kalbim, gözüm, beynim, aklım, her şeyim, tamam mı?
Ben neyim?
Sen sen elin oğlusun. Elin oğlusun yani.
Ha.
Gel dersen gelirsin, git dersen gidersin.
Vay be.
Ee, bayanların iki dudağı arasındasın. Hadi bakayım deriz biz sana. Üç bayanız, biz sizde güçlüyüz. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi ben öyle bir kaba tozunu alayım. Daha çok çok temizlik yapacağız. Önümüz yaz. Evet arkadaşlar. Aşırı yoruyor beni. Böyle yapıyorum arkadaşlar. Öyle elle daha güzel siliniyor böyle.
Evet arkadaşlar. Böyle toz. Bir de bu kapak eski bir tencere kapağı, mama tenceresi gibi küçük bir tane almıştım. Süt falan ısıtmak için. Eski yani. Tenceresine atmışım, kapağı da böyle sağ solu silmeme yarıyor yani. Kapağı olarak kullan, silgi kapağı olarak kullanıyor. Evet. Ben böyle yapıyorum arkadaşlar. Şimdi bunların bir de ben bunların üstüne daha örtü veriyorum arkadaşlar. Kedimiz var diye. Kedimiz de grip olmuştu. Burun akıntısı falan oluyor diye sağa sola değmesin diye örtü kullanıyordum. Örtüyü de hem silkelemesi hem yıkaması koltuktan daha kolay oluyor diye. Öyle.
Evet arkadaşlar. Böyle sildim. Bak toz gene de çekmiş, pencereler falan açılıyor hava alsın diye. Bayağı bir toz çekiyor. Bunları böyle biraz biraz da e, derleyip toplayıp düzenlediğimiz zaman çekeriz inşallah. Görüşmek üzere.
Onu kapat. Onu...
Arkadaşlar salonumuzu düzledik. Böyle. Örtülerini örtmedim. Her yerini sildik. Halıyı da kaldırdık. Bundan sonra halıya gerek yok. Yere oturduğumuz yok. Terlikle dolanıyoruz her yerde. İçeri terlikleriyle. Ondan sonra lazım olursa da açılır. Yani şu an hiçbir ihtiyaç yoktur halıya. Halı da tozu çok çektiğinde elektrik süpürgesini saatlerce çalıştırıyoruz o tozunu kumunu alsın diye. Evet arkadaşlar, bugün de bu kitaplı böyle e, şey deriz. Çok olmadı temizleyelim de. Bizim sağ olsun kedimiz her yerde her şeyi çekiyor, düşürüyor, saklanıyor, oraya sığışmaya çalışıyor. Öyle. Bir de e, eşim bilgisayar masası, sehpası kaldı. Onu da kendi siler temizler, benim rahatım kalmadı valla. Öyle temizlesin. Hmm, öyle. Yaz geldi, pencereler açık arkadaşlar. Her yer mis gibi. Tozuna kumuna dayanırsan havalar güzel. Görüşmek üzere. Ee, şeyleri çıkardık. Kışlık yorganlarımızı falan kaldırmıştık. Kışlık kaba montlar, e, kabanlar falan valize koyduk, kaldırdık. Yatak yerimizin bir boşluğu vardı. Orada kışın şeyi koymuştum, vantilatörleri. Vantilatörlerin de pervanesini falan söktük, yıkadık. E, vallahi basırdım iyice toz pislik gelmesin zamanına göre diye. Çünkü yapması takması zor oluyor arkadaşlar. Şimdilik burada dursun. Başka bir uygun yer bulursak taşırız. Yoksa da dursun, bize bir zararı yok. Öyle. Şimdi ellerine sağlık Ahmetciğim.
Teşekkür ederim.
Eşimin çok büyük yardımı oldu arkadaşlar. Ee, sizin huzurunuzda da eline sağlık diyorum. Çok çok teşekkür ediyorum. Ee, iyi ki var, iyi ki eşim olmuş. Çok seviyorum eşimi. Ee, kıyamam ben ona. Gülüyor, gülüyor. <laughs> Hoşuna gitti. Canım benim. Hadi görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın canlar. Görüşmek üzere. Güzel yorumlarınızı bekliyoruz.
Şimdi o video.